Merhaba gençler, hoş geldiniz. Konularımıza hidrokarbonlar ile devam ediyoruz. Gençler, yapısında yalnızca karbon ve hidrojen bulunduran organik bileşiklere biz hidrokarbon diyoruz. Yani hidro, hidrojen arkadaşlar, karbon da karbonu belirtiyor. Yani hidrokarbon demek yalnızca karbon ve hidrojen içeren demektir. Gençler, hidrokarbonlar ikiye ayrılmaktadır. Bunlar alifatik ve aromatik. Arkadaşlar aromatik benzen ve türevlerini içerenlere biz aromatik diyoruz arkadaşlar. Yani C altı H altıya biz benzen diyoruz arkadaşlar. Formülde bu şekilde gösterilir. Bu yapıyı içerenler aromatiktir. İçermeyenler arkadaşlar alifatiktir. Alifatikler de kendi arasında doymuş ve doymamış olarak ikiye ayrılıyor. Doymuş demek karbonlar arasındaki bütün bağların tek olması demek arkadaşlar. Eğer içinde ikili bağ ya da üçlü bağ varsa bu da doymamışlık oluyor. Doymuş hidrokarbonlara biz alkanlar diyoruz. Doymamış olanlar ise içinde bir çift bağ, en az bir tane çift bağ içerenlere alken, içinde en az bir tane üçlü bağ içerenlere de biz alkin diyoruz gençler. Alkanların genel formülü C N H iki N artı iki ile gösterilir. Alkenler C N H iki N'dir. Alkinler ise C N H iki N eksi ikidir arkadaşlar. Burada yapıya pi bağı girdikçe iki tane hidrojen eksilir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Örneğin alkanlar C N H iki N artı iki idi. Bakın alkene dönüşünce araya bir tane pi bağı girdi. Pi bağı girince formül C N H iki N'e dönüştü. Yani iki hidrojen azaltıyor her bir pi bağı gençler. Bunu unutmayalım. Gençler hidrokarbonlar düz zincirli, dallanmış zincirli ve halkalı yapıda olabilirler. Gençler bakın, düz zincir demek elimizi kaldırmadığımız sürece, karbonun üzerinden ilerleyebildiğimiz sürece biz buna düz zincir diyoruz gençler. Bakın alt tarafta bir molekül yazdım. Onun da düz zincirli olduğunu gösterelim. Yani zincirin bükülmesi arkadaşlar dallanma demek değildir. Bakın buradan başlıyorum. Bu şekilde elimi kaldırmadan gençler karbonlar üzerinde ilerliyorum. Demek ki bu bir düz zincirmiş arkadaşlar. Düz demek sadece bu şekilde dümdüz manasına gelmiyor organik kimyada arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Şimdi dallanmış zincirli ne demek? Bakın buradan çizmeye başlıyorum. Buradan sonra bakın dikkat edin, ya bu tarafa gidebilirim karbon üzerinden ya da bu tarafa gidebilirim. Bu da bize dallanmış zincirli yapıyı gösteriyor. Halkalı yapı ise arkadaşlar bakın buradan başlıyoruz. Devam ediyoruz. Tekrar aynı karbona birleşiyorsa biz buna da halkalı yapı yani siklo yapı diyoruz gençler. Evet gençler, alifatik hidrokarbonlar yani aromatik olmayanlar doymuş ve doymamış yapıda bulunabilir dedik. Doymuş hidrokarbonların tüm bağları tekli bağdır. Hepsi sigma bağıdır. Bunlar alkanlardır gençler. Ve halkalı yapıda olanlara da az önce söyledik sikloalkanlar deniliyor. Gençler içinde eğer ki yapıda hidrokarbonda bir tane pi bağı varsa buna da biz alken diyoruz arkadaşlar. Yine halkalı alkenlere de sikloalken diyoruz. E, karbon atomları arasında en az bir yerde bir üçlü bağ varsa bunlara da alkin diyoruz gençler. İçerisinde benzen içeren gençler bakın şu yapıyı içeren Hidrokarbonlara da biz aromatik hidrokarbonlar diyoruz. Gençler görüyorsunuz benzenin yapısı budur. Bir tek bir çift bağ yaparak benzen arkadaşlar halkalı bir yapı oluşturuyor. Bakın benzenin gösterimlerine gelirsek bu şekilde gösterebiliyoruz. Arkadaşlar bakın bu şekilde gösterebiliyoruz. En çok karşımıza çıkacak gösterimde benzenin bu şekilde arkadaşlar. İki tane benzen halkası birleştiği zaman naftalin, üç tane benzen halkası birleştiği zaman da antrasen meydana geliyor. Gençler bakın benzen içeren buradaki bütün gösterdiğimiz bileşikler aromatik hidrokarbondur. Gençler bir hidrokarbonun yapısına ya da bir organik bileşiğin yapısında karbon ve hidrojenin yanında başka bir element, bakın klor, flor, işte oksijen gibi, o zaman hidrokarbon olmaz. Hidrokarbon sadece karbon ve hidrojenden oluşan demektir gençler. Şimdi gelelim alkanlara gençler. Alkanların diğer ismi parafindir. Reaksiyonlara karşı ilgisiz olduğu için parafin denmiştir gençler. Doymuş hidrokarbonlardır. Alkan deyince arkadaşlar aklınıza doymuş hidrokarbon gelecek. İster halkalı olsun, isterse arkadaşlar düz zincirli olsun. Alkanlar kesinlikle doymuştur. Bütün karbonlar arasındaki bağlar tektir. Alkanların en küçük üyesi arkadaşlar bir karbonlu olan metandır arkadaşlar. C H dörttür. Organik kimyada gençler biz ilk üyeleri iyi bilmemiz gerekiyor. İlk üyeleri bize sorabiliyorlar. Buna dikkat edelim. Bakın biz alkanları C N H iki N artı iki formülüyle gösteriyoruz genel formülleri. Aynı zamanda arkadaşlar R H biçiminde de gösterilir. Onu da R'yi de size göstereceğim az sonra. Tüm karbonları S P üç hibritleşmesi yapmıştır. Bütün bağlar sigma bağıdır dedik. Molekül şekli karbonlarda arkadaşlar düzgün dört yüzüdür. Düzgün dört yüzü de bağ açısı neydi? yüz dokuz buçuk dereceydi. Alkanlar apolardır. Suda çözünmez gençler. C H iki kadar farkla, yani formüller arasında C H iki kadar fark vardır. Ve bu C H iki kadar fark olmasına biz homolog sıra diyoruz. Yani alkanlarda ne vardır? Homolog sıra vardır. Az sonra formüllerde de göstereceğim gençler. Bir de organik kimyanın hepsinde geçerli olmak üzere bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Karbon sayısı arttıkça arkadaşlar organik kimyada London kuvvetleri arttığından dolayı erime noktası, kaynama noktası arkadaşlar artacaktır. Unutmayalım. Bir de çözünürlük azalacaktır. Yani bu ifade organik kimyadaki bütün moleküllerde geçerli. Bütün serilerde alkoller, eterler, asitler, alkenler, alkinler, karbon sayısı arttıkça arkadaşlar çözünürlük azalır. Gençler kaynama noktası, erime noktası ne olacaktır? Artacaktır. Gençler ilk on alkanın ismini kesinlikle ezberlemelisiniz. Bakın ilk on alkanın ismini ezberlerseniz organik kimyanın neredeyse yüzde ellisini, yüzde altmışını halletmiş olursunuz. Kesinlikle ezbere bilmek zorundayız gençler. Yani burada bakın özellikle ilgiye C H dört arkadaşlar metan, buradan başlayıp ona kadar yani dekana kadar ezbere bilmemiz lazım. Metan, etan, propan, bütan, pentan, hegzan, heptan, oktan, nonan, Dekan. Yani isimlendirmenin kuralı buradan geliyor arkadaşlar. Bütün organik serileri buradan türeteceğiz. Yani on birden sonra bilmeseniz de olur ama ilk on alkanı ezbere bileceğiz. Alkanların genel formülü neydi? C N H iki N artı iki. İlk alkanımız metan arkadaşlar. Bakın birinci üyeleri hep size hatırlatacağım. Birinci üyelere dikkat edelim. Evet gençler, şimdi geldik alkil gruplarına. Bakın alkanlardan bir hidrojen çıkarıldığı zaman geriye kalan gruba biz alkil diyoruz arkadaşlar. Unutmayalım. Alkili biz şöyle R bağ şeklinde gösteriyoruz. Alkiller asla, yani radikal gruptur bunlar, asla yalnız biçimde bulunamaz. Mutlaka bir yere bağlanmak zorundadır gençler. Alkillerin de genel formülleri C N H iki N artı birdir. Alkilleri isimlendirirken alkanın sonuna il eki getiriyoruz arkadaşlar. An ekini kaldırıyoruz bakın. İl ekini getiriyoruz. Şimdi size dedim ki ilk on alkanı ezbere bilin. Bakın birinci alkan neydi? Metan. Metandan bir hidrojen çıkarsa C H üç meydana gelir. İsmi ne olur? Metandı, metil oldu arkadaşlar. Bakın etandı, etil oldu. Propandı, propil oldu. Bu şekilde gider arkadaşlar. Yani ilk on alkanı organik kimya yapmak istiyorsanız kesinlikle, kesinlikle bilmek zorundasınız. Arkadaşlar organik kimyada eski müfredata göre anlatacak pek bir şey kalmadı. Organik kimyada olan arkadaşlar isimlendirme ve izomer. Başka bir şey kalmadı. Bir iki tane de arkadaşlar alkollerde falan bir iki reaksiyon var. Yani reaksiyonların şöyle söyleyeyim yüzde yetmişi kaldırıldı arkadaşlar. Yani artık organik kimya neredeyse isimlendirme ve izomerlikten ibaret. Başka bir şey yok. Evet gençler, burada size organik kimyada karşılaşabileceğimiz formülleri, formül tiplerini göstermek istedim. İlk önce açık formülden gidelim. Tam açık formül arkadaşlar. Bakın bu formül tam açık formül. Bütün karbonların üzerine bağlı olan grupları ve aralardaki bütün bağları gösterdiğimiz formüle tam açık formül diyoruz. Gençler yarı açık formül ise, bakın yarı açık formül ise karbonların üzerine hidrojenleri kapatıyoruz. Bakın bu karbonda üç tane hidrojen bağlı, kapattım. C H üç şeklinde yazdım. Ancak karbonların arasındaki bağları gösteriyoruz gençler. Bakın burada bu karbonda iki tane hidrojen var. Kapattım. C H iki oldu. Bu karbonun üzerine hidrojenleri kapattım. C H üç oldu. Bu da yarı açık formül. Hepsini kapatırsak arkadaşlar bu da kapalı formül oluyor. İskelet formülünü arkadaşlar dikkat edelim. İskelet formülü de şu şekilde olur. Bakın üç karbon var burada. Bu üç karbonumuz şöyle bakın. Şurayı işaretliyorum. Bu birinci karbon. Şuna karşılık geliyor. Şöyle işaretliyorum arkadaşlar. Bakın buraya çıktım. Bu karbonu gösteriyor. Sonra aşağı indim. Bu karbonu gösteriyor. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde devam ediyoruz. Her köşede ve uçta arkadaşlar, en uçta bir tane karbon oluyor. Mesela şurada arkadaşlar kaç tane karbon var? bir, iki, üç, dört, beş, altı karbonlu bir alkan yazmış oldum gençler. Şimdi burada arkadaşlar size yine iskelet formülünü ve top çubuk formülünü karşılaşabileceğiniz ayrıntılı biçimde göstereyim. Bakın C H on molekülü arkadaşlar. Tam açık formülünü yazıyorum. Karbonları bu şekilde birbirine bağlıyorum. Karbonlar biliyorsunuz dört bağ yapıyor. Ve her karbon arkadaşlar dikkat edin dört bağ yapacak şekilde hidrojenlerle dolduruyorum. Bakın bir, iki, üç. Bakın şu karbon, şu karbon arkadaşlar görüyorsunuz. Bu karbon zaten buradan ve buradan karbona bağlı. Ben arkadaşlar yukarıya bir hidrojen, aşağıya bir hidrojen koyarak bütün karbonlara dört bağını yaptırıyorum ve tam açık formülü yazıyorum. Daha sonra karbonların üzerine arkadaşlar hidrojenleri kapattığımız zaman bakın burası C H üç, burası C H iki, burası C H iki, burası C H üç olmuş oluyor. Bunun iskelet formülünü yazarsak arkadaşlar bakın şurada ilk karbon burada. Sonra böyle ilerliyoruz. Buraya geliyoruz. Bakın işaretliyorum. Bu ikinci karbonu gösteriyor. Aşağıya iniyoruz. Arkadaşlar bakın üçüncü karbonu gösteriyor. Yukarı çıkıyoruz. Sonunda da dördüncü karbon var arkadaşlar. Şimdi gelelim top çubuk formülüne arkadaşlar. Top çubuk yapısında arkadaşlar siyahla gösterdiğim şuralar arkadaşlar siyahla gösterdiklerim bize karbonları veriyor. Bakın iskelet yapısındaki karbonları yazdım. Daha sonra hidrojenleri de arkadaşlar şu şekilde bağlarla gösterdim. Hidrojenleri de maviyle gösterdim gençler. Bakın burada iki tane hidrojen var. Bu şekilde gösterdim. Burada iki hidrojen var. Böyle gösterdim. Burada üç tane hidrojen var. üç tane hidrojeni bağlayıp bu şekilde gösterdim. Bu da arkadaşlar top çubuk formülüdür. Gençler iskelet formülünde dikkat edeceğimiz bazı hususlar var. Bakın burada ben biraz değişik bir yapıyla karşınıza çıktım. Bakın arkadaşlar burada ne yapacağız? Bakın burada bize karbonları vermiş. Şurayı biz arkadaşlar zincir olarak kabul edelim. Bakın bizim burası zincirimiz. Önce zinciri bir işaretleyelim arkadaşlar. Zinciri işaretliyorum. Bakın ilk karbonu koydum. Yukarı çıktım. İkinci karbon. Aşağı indim. Üçüncü karbon. Yukarı çıktım arkadaşlar. Dördüncü karbon. Aşağı indim. Beşinci karbonu yazmış oldum. Bakın görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu yazdım. Şimdi <clears throat> C H üçü biz çizgi bağ formülünde nasıl göstereceğiz? Gençler C H üçü biz şöyle bir çizgi halinde gösterebiliyoruz. Bakın bu kendi başına C H üç demek. Bakın ben buraya C iki H beş yazmışım. Yani ne yazmışım? Etil yazmışım arkadaşlar. Alkil gruplarından etili yazmışım. Bu etili metili adınız gibi bileceksiniz gençler. Bunu iyi öğreneceksiniz. Şimdi buraya etil bağlı. Kaçıncı karbonda? Üçüncü karbonda bakın. bir, iki, üçüncü yerde. Yani bakın şurası bir, şurası iki, şurası üç olsa buraya etil bağlı. Şimdi düz çizgi çeksem arkadaşlar istediğiniz kadar büyük çekin. Bu C H üç demek arkadaşlar. Ha, benim ne yapmam lazım? Bunu kırmam lazım. Orada iki tane karbon olduğu için gençler, orada iki tane karbon olduğu için biz bunu bakın şöyle şöyle yaparsak bu ifade arkadaşlar ne olur? İşte C iki H beşi göstermiş olur gençler. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Evet gençler, geldik dallanmış zincirli alkanların sistematik adlandırılmasına. Arkadaşlar sistematik adlandırmanın ismi I U P A C ismidir arkadaşlar. I U P A C olarak geçer. Uluslararası Kimya Birliği'nin arkadaşlar kısaltılmasıdır. Ve biz sistematik adlandırma yapacağız ilk önce. Daha sonra arkadaşlar karşımıza çıkacak yaygın isimlendirmeyi de ben size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi sistematik isimlendirmenin bazı kuralları var. Önce kuralları tek tek göstereceğim. Arkasından arkadaşlar örnekler yapıldıkça kafanıza yatmaya başlayacak arkadaşlar. Dikkat edin. Yani her bir maddeyi ayrıntılı açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi birinci maddemiz molekülde en uzun zincir bulunur arkadaşlar. En uzun karbon zincirini bulacağız. Ben size buradaki moleküllerde tek tek deneyerek arkadaşlar karbon zinciri bulmayı göstereceğim. Bakın şimdi örneğin şu molekülü düşünelim bakın. Bu moleküldeki zincirleri buluyorum. Bakın bu molekülde şöyle yaparsam bir, iki, üç, bakın bu tarafa doğru çıktım. Bir zincir buldum. Gençler dikkat edin şimdi. Burada aynı zamanda şöyle de bir zincir bulabilirim. Bakın şöyle karbonların üzerinden giderek bir zincir daha bulabilirim. Burada kaç zincir buldum arkadaşlar? İki zincir buldum. Bu zincirlerin en uzununu bulmaya çalışsam, bakın şöyle yaptığım zincirde bir, iki, üç, dört karbon var arkadaşlar. Demek ki benim hangi zinciri seçmem lazım? dört karbonlu zinciri seçmem lazım. Başka nasıl bulabilirim? Bakın böyle düz gidersem de bir, iki, üç, dört karbonlu yine bir zincir var. Arkadaşlar bakın burada dört karbonlu zincirlerden birini ne yapacağız? Seçeceğiz. Daha sonra hangisini seçeceğimizi de söyleyeceğim. Biz sadece şimdi en uzun zinciri bulmayı öğrenelim. Bakın buradaki organik bileşiğe gelirsek. Bakın burada şöyle yapayım. Böyle bakın bir zincir var. bir, iki, üç, dört karbonlu. Hocam başka var mı? Bakalım gençler. Şöyle yaparsam bir, iki, üç, dört, beş karbonlu bir zincir var. Bakın beş karbonlu varken sen ne yaparsın? dört karbonluya bakmazsın. En uzun zinciri bulmaya çalışıyorum. Bakın burada zaten kırmızı karbonlarla bunlar işaretlenmiş arkadaşlar. Zincir bu şekilde. Şimdi gelelim diğer moleküle arkadaşlar. Bakın şurada bir zincir var ama bir, iki, üç karbonlu. E bununla işim olmaz. Bak bir, iki, üç. Bakın yukarı çıktım dört karbonlu. E bununla da işim olmaz bakın. Çünkü niye? Şöyle giderseniz bir, iki, üç, dört, beş karbonlu bir zincir var arkadaşlar. Ha, demek ki beş karbonlu zincir bu yapıdaki en uzun zincirdir arkadaşlar. Yani ilk işimiz bu şekilde bakarak en uzun zinciri bulmak arkadaşlar. Evet gençler, en uzun zinciri bulduktan sonra bakın dallanmış gruplara, yani zincirin dışında kalan yapılara numara vereceğiz. Bakın ben şuradaki zinciri şöyle bir yuvarlak içine alayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dışarıda kalan gruplar ne oldu? Dallanmış. Yani biz bunlar arkadaşlar sübstitüent diyoruz. İşte bu dallanmış gruplara arkadaşlar numara vereceğiz. Ama nasıl numara vereceğiz? Zincirde arkadaşlar zincir bulunduktan sonra zincirin sağ başına ya da sol başına ne tarafa yakınsa gruplar o taraftan numara vereceğiz gençler. Mesela bakın numarayı buradan versek bir, iki, üç, dört. Bakın üçüncüde metil oluyor arkadaşlar. E bir de tam tersini deneyelim. bir, iki, üç, dört. Bakın burada ne oldu? İkinciye metil geldi. O zaman benim nereden numara vermem lazım gençler? İşte sol taraftan doğru numara vermem lazım. Bakın dallanmış gruba küçük numara gelecek şekilde, dallanmış gruplara küçük numara gelecek şekilde Numara vereceğiz. Bakın gençler, en uzun zinciri işaretliyorum. Bakın biz zinciri bulduk. Şimdi numaralandırma yapmaya başlayacağız. Numaralandırmayı arkadaşlar biz soldan gitsek, bakın soldan gidiyorum. bir, iki, üçte dallanma var. Görüyorsunuz bakın üçe dallanma geliyor. Arkadaşlar bir de sağdan gitmiş olsak bir de bir, iki, bakın ikide bir ne var? Dallanma var arkadaşlar. Dallanma ne tarafa yakınsa ya da dallanma ne tarafta çoksa arkadaşlar oraya biz o taraftan biz numara veriyoruz. Yani bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyor gençler. Bakın gençler şuradaki de bakalım. Yine zinciri işaretliyorum. Maviyle işaretledim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi soldan gidersek bakın birinci karbon, ikinci karbon diyoruz. E sağdan gidersek gençler bakın sağ taraftan bu bir olsa bu iki olur. Bakın üçüncüde burada bir dallanma var. Ama arkadaşlar bakın C iki H beşe göre yani etile göre gidersek sağ taraftan üçte etil var. E sol taraftan da üçte etil var. Ancak arkadaşlar dikkat edin, ikinci karbonda iki tane dallanma var. Onun için dallanma sol uca yakın olduğu için biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Sol taraftan bakın ikide burada iki tane dallanma var. Onun için sol tarafı tercih ediyoruz arkadaşlar. Bakın burada zaten kırmızı karbondan da gösterilmiş ve numaralar verilmiş gençler. Bunlara dikkat edelim. Gençler şimdi eğer bağlı gruplar eşit uzaklıktaysa bakın soldan gidiyorsunuz. bir, iki, üçte metil var. E sağdan gidiyorsunuz gençler, sağdan bir, iki, üçte etil var. E hocam soldan gittik aynı, sağdan gittik aynı. İşte böyle eşit olduğu zaman alfabetik sırada arkadaşlar, alfabetik sırada metil M arkadaşlar etilden sonra gelmektedir. Yani etil alfabetik sıraya göre metilden önce geldiği için biz ne yapacağız? Etile daha öncelik vereceğiz. Yani burada alfabetik sırada önceliğe bakıyoruz arkadaşlar. O zaman buradan sağ taraftan doğru bakın böyle bu tarafa doğru numarayı veriyoruz. Bakın ikisi de soldan ve sağdan giderseniz üçe geliyor. Etil metilden daha öncelikli. Çünkü alfabetik sırada E M'den önce geliyor arkadaşlar. Aynı şekilde bakın burada ikincide brom var. Sağdan giderseniz ikincide metil var. O zaman arkadaşlar bromun B'si metilin M'sinden önce geldiği için brom tarafından numara veriyoruz. bir, iki, üç, dört diye gidiyoruz gençler. Evet gençler, dördüncü maddeye gelirsek bakın zincirin ismini artık bulduk arkadaşlar. Numarayı da verdik. Bakın en sona isimlendirme yazılırken sistematik isimlendirmede en sona bakın zincirin karşılık geldiği, bakın en uzun zincir kaç? dört karbonlu. Ne yazıyoruz? Bütan. Bunları ezbere bileceksiniz arkadaşlar. Ne yedim? dört karbonlu alkan bütan yazdık. Daha sonra bakın ikinci karbonda C H üç varmış. Onun da ismini söylüyoruz. ikide metil varmış. ikiye metil yazıldığını, metil bağlandığını göstermek için iki metil yazıyoruz. Sona bütanı ekliyoruz arkadaşlar. İkinci örneğe gelelim. Bakın zinciri yazmışız. Numaralarda bir, iki, üç, dört, beş belli. Arkadaşlar ikinci karbonda bakın metil var. Üçüncü karbonda etil var.
Burada arkadaşlar rakamlarla yazılar arasına, harfler arasında tire konulur. Rakamlarla rakam arasında da virgül konulur. Buna da dikkat edelim. Şimdi gençler tabi her zaman yazarken alfabetik sıraya göre yazıyoruz. Yani diziliş bakın burada alfabetik sıraya göre olacak. Şimdi üçte ne var? Etil var arkadaşlar. üç etili yazdık. Daha sonra arkadaşlar bakın ikide ne var? Metil var. iki metil yazdık. Pentanı sona ekledik. Çünkü beş karbonlu zincirimiz, pentanı da eklemiş olduk. Gençler dikkat edin. En son örnek önemli. Buraya dikkat edelim. Şimdi aynı gruplar birden fazla tekrar ederse. Bakın ikincide iki tane metil var. Üçte de bir tane metil var. İşte böyle olduğu zaman arkadaşlar o tekrar eden numaraları tekrar ettiği kadar yazacağız. Buraya dikkat edin. Yani ikide iki tane metil varsa siz iki virgül iki demek zorundasınız. Yani bunu şu demek, ikide aynı gruptan iki tane var demek. E üçüncüde de var hocam metil. O zaman bir virgül çekip üçüncüde olduğunu göstermek için üç yazacağız. Sonra burada kaç tane grup tekrar etmişse Latince sayı olarak bakın trimetil diyeceğiz. Yani metil orada üç tane var yapıda arkadaşlar. iki virgül iki virgül üç trimetil, sonra da arkadaşlar bütanı ekleyeceğiz. Burada arkadaşlar di, tri gibi bu ekler bakın alfabetik sırayı etkilemez. Ama arkadaşlar izo ön eki alfabetik sırayı etkiler. Bu da arkadaşlar örneklerde karşımıza çıkarsa yaparız. Evet gençler beşinci maddeye gelirsek molekülde eşit uzunlukta iki zincir varsa kesinlikle arkadaşlar fazla dallanmanın olduğu zinciri esas olarak alacağız. Evet gençler özellikle burada kendi yazdığım örneklerle size bunları anlatmak istedim. Bakın gençler hani burada zincirleri özellikle belli etmek istedim. Yani maviyle yazdığım karbonlar zincir. Ben size ayrıntılı örnekler zaten föyde var, oradan çözeceğim arkadaşlar. Şimdi gençler dikkat edin. Burada zincirimiz belli zaten bakın. Zincir, en uzun zincir bu. Yeşille çizdim bakın. Üzerini çizdim. Arkadaşlar şimdi sağdan mı numara vereceğiz, soldan mı numara vereceğiz? Buna dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar e, soldan bir gidelim. Soldan gidiyorum, numarayı veriyorum gençler. Dikkat edin. Soldan gidiyoruz, numarayı veriyoruz. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gençler bakın dallanmış olan şu grup C H üç dördüncü karbona geldi. E hocam sağdan verelim. Gençler bir de sağdan verelim. Bakın onu da sağdan veriyorum. Eğer sağdan verirsek bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet bakın soldan gittik dörde geldi. Sağdan gittik üçe geldi. Demek ki nereden gideceğiz arkadaşlar? Sağ taraftan doğru, sağ uçtan doğru numaralandırmayı alacağız. E sağ uca göre ismi yazarsak gençler dikkat edin. üçte ne var şimdi? üçte metil var. Bakın en uzun karbon zincirim kaç? altıya karşılık geldi. Bakın arkadaşlar altıya karşılık geldi. altı numaralı alkanın ismini en sona yazıyoruz arkadaşlar. Hegzan. Bakın hegzanı yazdık. altı karbonlu olduğu için hegzanı yazdım. üçte de ne var? Metil var.
üç tire metil ne oldu arkadaşlar? Hegzan oldu ismi. Bakın rakamla yazı arasına, harf arasında tire koyuyoruz. üç metil hegzan oldu. Hocam şimdi ikinci örneğe gelelim. Sağdan gitsem bakın arkadaşlar bir, iki, üçte bir dallanma var, metil var. E soldan gitsem bir, iki, üçte metil var. Tam bir simetrik yapı olduğu için sağdan da gitseniz soldan da gitseniz burada sıkıntı yok arkadaşlar. Burada sağ baştan gidelim. bir, iki, bakın üç. Buraya dört diyelim. Arkadaşlar şunu silelim. Buraya beş diyelim. Buraya da altı diyelim. Yine hegzan üzerinden gidiyoruz. Dikkat edin gençler. Burada üçüncü karbonda bir metil var. dördüncü karbonda da metil var. Ne yapacağız arkadaşlar? Bir kere en sona hegzanı yazalım. Bakın hegzanı yazdık. Şimdi üçüncü karbonda ve dördüncü karbonda aynı gruplar, yani aynı dallanmalar var. C H üçleri olduğu için bakın dikkat edin üç virgül dört, yani üçte ve dörtte metil var. Ama kaç tane var toplamda? iki tane var. Ne yazacağım? üç virgül dört dimetil hegzan olarak ismi yazacağım arkadaşlar. Bakın üç dört dimetil hegzan çıktı. Şimdi gelelim başka bir isimlendirmeye arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Şimdi sağdan gidiyorum. Bakın sağdan gidiyorum. bir, iki, üçüncü karbonda iki dallanma var. E soldan gidiyorum arkadaşlar, soldan. Onu da bu renkle göstereyim. bir, iki, üçüncü karbonda bir tane metil var. E ne yapacağım arkadaşlar? Sağdan gittiğim zaman üçüncü karbonda iki tane metil olduğu için dallanmanın daha fazla olduğu uca doğru numara vereceğiz. Yani numaramız arkadaşlar ne olacak? bir, iki, bakın burası. Arkadaşlar şu üç, yuvarlak için alayım. Bu karbon dört, bu karbon beş, bu karbon altı. Yine sona ne yazacağım? Hegzan yazacağım gençler. Şimdi dikkat edin gençler. Bakın üçte iki tane metil var. dörtte de bakın arkadaşlar şunları silelim. dörtte de bir tane metil var. Siyahla yazdığım arkadaşlar numaralar bizim gerçek numaralarımız. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. İşte bizim numaralandırmamız bu. Şimdi üçüncü de iki tane metil var. Bir de dörtte metil var. Ne yazacağız bakın. Üçüncü de iki tane tekrar eden olduğu için üç virgül üç. Bakın ne demek? iki tane aynı grup var demek. E bir de dördüncü de var. dört yazacağız. Bakın üç virgül üç virgül dört. Demek ki bu şekilde yazdığımız zaman ne anlayacağız? üç tane aynı gruptan bağlanmış. Ve metil var. Ne yazacağız? Trimetil hegzan yazacağız gençler. Bunlara dikkat edelim. Evet gençler, adlandırmada bizim kullanacağımız bakın dallanmış gruplarda da fonksiyonel grupların isimlerinde bu arkadaşlar bakın flor diyebilirsiniz. Floro da diyebilirsiniz. Yani sona O da gelebiliyor. Floro ya da flor diyebilirsiniz. Bunu arkadaşlar klor ya da kloro diyebilirsiniz. Yine buna brom ya da bromo diyebilirsiniz. Buna da iyot ya da iyodo diyebilirsiniz. Fonksiyonel grup arkadaşlar bu nitro, bu hidroksi ya da oksi diye geçer arkadaşlar. Hidroksi ya da oksi. Bu arkadaşlar amino, buradaki arkadaşlar siyano. Bunlar da arkadaşlar dallanmış gruplar olarak karşımıza çıkabiliyor.
Gençler bir de şunu söyleyeyim. Hidrojenden kesinlikle dallanmış grup olmaz. Yani bakın zincirin dışında diyelim ki hidrojen kaldı. Bu hidrojenden dallanma olmaz arkadaşlar. Hidrojenlerden dallanma olmuyor. Buna dikkat edelim. Evet gençler, e, video uzamasın, dersimiz uzamasın diye arkadaşlar burada bitiriyoruz. Arkadaşlar gelecek videoda etkinlik bir ile devam edeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kolay gelsin. Başarılar dilerim.